Esenyurt'ta lüks bir siteye giren hırsız dakikalar içerisinde yaklaşık değeri iki yüz bin T L olan laptop, tablet bilgisayar, saat ve para çaldı. Ev sahiplerinin içeride uyuyor olmasına da aldırmayan şahıs rahatlığıyla dikkat çekerken yaşanan o hırsızlık anları ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.
Nişanlım ve e, arkadaşı çocuklarla beraber saat dörtte, dört buçukta sahura kalkıyorlar. Sahurunu yaptıktan sonra yatıyorlar. Saat beş gibi e, tanımadığımız bir şahıs önce içeriği kontrol ediyor. Maalesef saat altı sıralarında da bir saat site içerisinde gezdikten sonra içeriye e, bu kapıyı kullanarak içeriye giriyor. Bir buçuk dakika şu kapıyı zorluyor. Bu üstten baskı yapıyor. Ortadan ve alttan baskı yaparak tornavida kullanarak içeriye giriyor. İki tane tabletimizi aldılar. Bir tane bilgisayarımız, iki tane kol saatimiz gitti. Yani bir miktar paramızı çaldılar. Yani ikisinin ortalaması iki yüz bin lirayı buluyor. Özel bir sitede oturuyoruz. Güvenliğimiz var. Her şeyimiz burada mevcut. Aidat ödüyoruz ama karşılığında aldığımız hizmet dört ayda ikinci kez evimize hırsız giriyor. Evimizin her tarafını kamera sistemi taktık. Ya korkuyoruz, artık mağduruz. İnsanlar evde uyuyamıyorlar.